İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması kapsamında tutuklu bulunan Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, sağlık durumu nedeniyle tahliye talebinin değerlendirilmesi için bugün Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Polat, tutuklandığı günden bu yana sağlık sorunları nedeniyle iki kez hastaneye kaldırılmış ve anjiyo yapılmıştı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, kent uzlaşısı soruşturması kapsamında 23 Mart tarihinde tutuklanmıştı. Yüksek tansiyon ve kalp rahatsızlığı bulunan Polat, bu süreçte fenalaşarak iki kez hastaneye sevk edilmiş ve kendisine anjiyo yapılmıştı. Avukatların tahliye talebi üzerine de bu sabah Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi.
Mahir Bey'in bugün sağlık durumunun net olarak cezaevi koşullarına uygun olmadığı yönünde bir tespitin yapılacağı, özellikle hipertansiyon konusunun dikkate alınacağını, heyetten de olumlu bir sonuç alacağını bekliyoruz.
Mahir Polat, Adli Tıp Kurumu'ndaki muayene ve tetkiklerden sonra yeniden Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na götürüldü.
Heyet raporunu oluşturduktan sonra Cumhuriyet Başsavcılığına bilgi verecek. Cumhuriyet Başsavcılığı da heyete verdiği raporun durumuna göre bir adli kontrol tedbirinin uygulaması ya derhal salıverilme konusunda kanaatini belirterek bir karar alacağını ümit ediyoruz.
Mahir Polat'ın durumu Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a da soruldu.
Bugün adli tıp gerekli muayeneleri yapacaktır ve ilgiliyle ilgili olarak gerekli raporu adli tıp verecektir. Burada adli tıpın raporunu beklemek durumundayız.
Bakan Tunç, tutuklu öğrenciler için de yargı sürecini beklemek zorundayız ifadesini kullandı.
Bir kısım gençlerle alakalı tahliye kararları da verilmişti. Ama şu anda tutukluluğu devam eden kişiler var. Onlarla ilgili başlatılan soruşturmayla ilgili olarak tamamen yargının bu sürecini takip etmek durumundayız. Bizim yargıya müdahale edip şu kişileri tutuklayın, bu kişileri serbest bırakın deme gibi bir yetkimiz yok.
Öte yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında bir gelişme daha yaşandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gözaltına alınıp Türkiye'ye getirilen reklam firması sahibi Kaan Ketenci, emniyetteki ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.